Merhaba, Ayhan Çocuk'tan iyi günler. Maxi Cosi Lila C P bebek arabasının tanıtımını yapmak istiyorum. Lila C P modelimiz Maxi Cosi'nin e, en belirgin özelliği şehir hayatına uygundur. Yani nedir? Kasası e, bir kişinin kaplayacağı alanı kadar kaplar. E, kaldırımlarda iner binerken, giderken, otobüste, herhangi bir yerde daha rahat edersiniz. Artı bir kaldırıma geldiği zaman kasa yapısından dolayı çocuğu kaldırıp e, indirmek daha rahattır. Kullanımı çok rahattır. Tek ayakla fren sistemini kapatıp açabiliyoruz. Bakın ayağımızın altını kullanmıyoruz. Sadece üstüyle. Artı geniş alt sepeti mevcuttur. Geniş alt sepetine ve çevreleri komple alüminyum çerçeveleriyle kapalıdır. Sağlam, kullanışlıdır. Sırt mandal ayarı yatırma alayı çok pratik ve rahattır. Bakın üç kademede direktlikle yükseltip alçaltabiliyoruz. Kol ayarımız vardır. Kol ayarımız üç kademe. bir, üç kademe ayarlayabiliyoruz efendim. Tentemizin içinden içine gizli olarak e, e, sineklik çıkmaktadır. Bakın yaz aylarında çocuğumuz uyurken sinekliği rahatlıkla böyle kullanabiliyoruz efendim. Bu kısmı buradan doğru açtığımız zaman sineklik kısmını komple içeriye katlayabiliyoruz. Söküp takmamıza gerek yok. Tentesi yağmur geçirmez, yüzde elli güneş ışınlarına karşı korunaklıdır efendim. Artı bel desteğimiz vardır. Artı bel desteğimiz, minderimiz hava alır, kışlık yazlıktır. Çocuğumuzun kafa kısmı, bel kısmı komple rahattır. Ee, beşli emniyet kemer sistemimiz var, ayarlanabilir. Artı ön barımızı söküp takabiliyoruz efendim. İstediğimiz gibi rahatlıkla söküp takabiliyoruz. Ön tekerleri çok rahattır. Tek elle kullanabileceğiniz bir bebek arabasıdır. üç yüz altmış derece dönebiliyor. Katlarken de bu çok önemli bir şey. İçiyle beraber katlıyorsunuz. Bakın tek elle basıyoruz ve iç kısmını komple kapatabiliyoruz. Katlandığı zaman az bir yer kaplıyor. Yani uzunlamasına az bir yer. Diğer arabalar katladığı zaman komple tekerleri yere gelmektedir. Bunda ürünün tekeri ve şu plastik kısım yere geliyor. Yani çamurlu, kirli bir havada katladığı zaman ürününüz kirlenmez, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Açması da aynı şekilde tek elle açıp kapayabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Elim açamadığı zaman şurada bir destek yerimiz vardır efendim. Yani artı içinde orijinal amortisör sistemi vardır efendim. Arka tekerlerimizde bakın çok rahat kullanabiliyoruz. Artı iç ünitesini iki yönlü takabiliyoruz. Bakın buradaki düğmelerden çıkarıp anneye bakacak şekilde de direkt takabiliyoruz efendim. Bu şekilde. Artı e, ilk zamanlarda set olarak istersek şöyle travel olarak da alabiliyoruz. Maxi Cosi'nin e, bel destekli otokoltuğu olarak kullanabilirler. Hastane çıkışı olabilir. Artı ana kucağı olarak kullanabileceğiniz ana kucağını. Ürünle beraber orijinal adaptörlerini götür, gönderiyoruz efendim. Maxi Cosi orijinal adaptörlerini. Bakın bu şekilde takıyorsunuz. Artı bu ana kucağını çift yönlü takabiliyorsunuz. Hem karşıya bakabiliyor hem de anneye bakabiliyor. Bakın bu şekilde taktığınız zaman İsterseniz diyelim havada güneş yoksa şu kısmı açabilirsiniz. Çocuğumuzun bakın korunaklı ve adak testlerinden geçmiş otokoltuğu, Maxi Cosi'nin kendi orijinal otokoltuğuyla beraber gönderiyoruz. Bu otokoltuğunu hem hastane çıkışı, araba koltuğu, ana kucağı ve puset olarak da kullanabiliyoruz. Bir artı bir özellik, diyelim ki tek başınasınız. Bu ana kucağını sökmek istediği zaman iki taraftaki düğmeye tek elinize basıp ana kucağı tek eliyle alabiliyorsunuz. Yani iki elinizi kullanmanıza gerek. Çünkü bir elinizde çocuğunuz olur, başka bir şey olabilir. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Maxi Cosi Lila C P modelinin tanıtımını yaptık. Ayhan Çocuk'tan iyi günler diliyoruz.